Sultansuyu Tarım İşletmesi Koşusu'nu kazanan en efsane safkan hangisi? Hazır mıyız?
Hazırız.
Serhan Tay mı? Saad'ın Gücü mü?
Saad'ın Gücü.
Saad'ın Gücü mü? Sürgün Tay mı?
Sürgüntay'la Halis Karataş'ın sevincini herkes hatırlıyordur. Sürgüntay diyorum.
Sürgün Tay mı? Hayatım mı?
Bu içerikleri takip edenler hayatıma ilgimi biliyordur. Hayatımla devam edeceğim.
Şahan'dan başka bir cevap gelmesini düşünmüyorduk biz de. Hayatım mı? Yılma Başar mı?
Hayatım.
Hayatım mı? Tamerinoğlu mu?
Şimdi beni arada bıraktın. Burada linç loading <laughs> diyebiliriz. Tamerinoğlu çünkü efsane oldu. Grup 1 yarışlarda bir değil birkaç kez kazandı. Lakin hayatım Kafkaslı ile koştu, Jungle'la koştu, Turbo ile koştu. O dönem gerçekten çok iyi şampiyonlarla koştu. Bu yüzden hayatımda devam edeceğim.
Hayatım mı? Atom Karınca mı?
Hayatım biraz daha ağır basıyor hala.
Hayatım mı? Odin mi?
Final sorusu olduğunu <laughs> düşünüyorum. Odin çünkü inanılmaz başarılar elde etti. Mamafi hayatım, sevgim hala devam ediyor. Benim için hep 6 yaşında kalacak hayatım. Hayatım diyor.
Yine hayatımı kazandırmayı başardı Şahan. Ağzına sağlık.
Teşekkürler.